Dopdolu bir cumartesi günden herkese merhabalar. Vizyondakiler yeni bölümüyle yine sizlerleyiz. Bu haftaki konuğumuz ünlü şarkıcı Rüzgar Yılmaz ile birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bomba gibiyiz vallahi.
<laughs> Çok enerjinizi çok iyi gördüm. <laughs>
Enerjimiz güzel. Sizi gördük, daha da enerji dolduk.
Çok teşekkür ederim. Kariyer geçmişinizden birazcık bahsedebilir misiniz?
Kariyer geçmişim çok uzun yıllara dayanıyor. Yani ilk müziğe başladığım tarihleri soruyorsunuz herhalde. Yani müzik benim için zaten doğuştan olan bir şeydi. Doğduğumdan beri, doğduğumdan beri derken doğarken şarkı <laughs> söyleyerek doğmadım tabii. Ama ilk müziğe başlamam okul korolarında başladı benim. Yani hadi senin sesin güzel, sen andımızı oku. Hadi senin sesin güzel, bu hafta sen İstiklal Marşı'nı oku. Öyle öyle yavaş yavaş türkülere geçtik. Yani zaten biz Anadolu kültüründen geldiğimiz için Sivaslıyız. Yani <laughs> hemşeriyiz değil mi bu arada?
Memleketli değil mi? <laughs> Evet.
Oh, çok güzel. Biz her yerde bir hemşeri buluyoruz yani.
Aynen öyle. <laughs> İstanbul.
İstanbul Sivas Cumhuriyeti olarak.
<laughs>
<laughs> İstanbul Sivas'ın bir ilçesi biliyorsun değil mi bu arada yani? Evet.
Evet, biliyorum. <laughs>
Sonra türküler söylemeye başladım. Yani işte bir yerde otururken hadi senin sesin güzel, sen bir türkü söyle. Ben de zaten hoşuma gidiyordu. Öyle öyle başladık derken ama profesyonel olarak askerden döndüğümde bir mekanda türkü söylemeye başladım. Aynen o da şöyle oldu. Otururken işte arkadaşın sesi güzel bir türkü okuyabilir mi? Bunun da çok komik bir anısı var, bilmiyorum anlatabilir miyim?
Tabii ki.
Sesi güzel aldılar sahneye, mekancı falan. Evet gerçekten güzel söylüyorsun. Hatta Ahmet Kaya rahmetli, saygıyla anıyorum buradan. Ahmet Kaya'ya çok benzetiyorlardı ses tonumu. Çalışabilir miyiz falan dediler. Ben de hiç öyle aklımda bir şey yok. Tamam olur dedim. Bir de yanımızda bir bağlamacı arkadaşımız var. O şimdi pilot oldu. Daha kurtardı hayatını yani. Şimdi <laughs> çok daha <laughs> güzel bir işi var. Bizim işimiz de güzel tabii. Sanat ayrı bir dünya.
Sanat çok başka bence.
Neyse biz bir hafta başladık. 2-3 şarkı söyledik. Repertuar bitti tabii. Hani yok mu dediler ama biz başa döndük. Hep aynı şarkıları söyleyince bizi işten kovdular. Sonra hırs yaptım. <laughs> Dedim ben bu işi başaracağım. Repertuarı genişlettik falan.
Evet.
Geldik bugüne. Programlar yoğun. Mekan programları, sahneler. Şimdi bu şekilde gidiyor.
Bestelerinizi siz mi yapıyorsunuz?
Ben kendimi bildim bileli şiir yazarım. Ama şiirler tabii çocukluktan bu yana değişkenlik gösteriyor tabii.
Evet.
Yani insan yaşadıklarını kalemine döker genelde. Ama mesela illa dün bir şey yaşayıp onu bugün kaleme dökemiyorsunuz. Mesela 10 yıl önce bir şey yaşamışsınızdır. O an aklınıza gelir. Bugünün duygularıyla onu harmanlarsınız. Genelde kendim yapıyorum şarkıların bestelerini ama tabii başka bestekarlardan da şarkılar okuduğumuz oluyor yani.
O zaman iyi bir söz yazarısınız aynı zamanda.
Ya ben kendimi hiç beğenmiyorum biliyor musunuz? Yani ama insanlar beğeniyor yani. Hadi ya şu şarkın ne kadar güzel olmuştu.
Evet.
Emin misiniz diyorum. Evet. Sonra ben de dinliyorum. Evet yani güzel olmuş diyorum. Böyle biraz mütevazi olacağım bu konuda. Ama devamlı benim kalemim durmaz yani. Ben eve giderim, boş durmam, yazarım. Anında da müziğe çevirme gibi bir özelliğim var böyle yaptıklarımı.
Çevir.
Bu yönümü geliştirmeye çalışıyorum şu anda. Yani hatta eserlerimden okuyacak sanatçılar da var. Yakında inşallah dinleyeceksiniz.
Aa, çok güzel.
Yani.
Bir parçanızı söyler misiniz eserlerinizden?
En son size kısmet oldu. İlk programımız oldu. Sağ olsun Habib Babar abim de bu konuda bizden desteğini esirgemiyor hiçbir zaman.
Teşekkür ederim.
En son söz müzik bana ait böyle herkesin kendinde bulabileceği bir eser yaptım.
Hı hı.
Klibi de yeni çıktı, taze taze.
Aa, çok güzel. <laughs>
Şarkımızın ismi Belli. Biraz yaşanmışlıklardan anneme çok ithaf ettim bu şarkıyı. Annemin bir dönem yaşadığı bir şeyler oldu. Böyle akrabalık durumları, işte insanların günlük hayatta yaşadıkları, ne bileyim birbirinden hani olmasa keşke ama insanlar birbirine kazık atıyor. İşte yani değişik durumlar oluyor.
Evet.
Ben de buna göre bir şarkı yazmıştım. Onu <clears throat> okumaya çalışayım biraz.
Teşekkür ederiz.
Hani derler dünya fani, giden yolcu kalan belli. Derdini çektik yetmedi, bir gün kıymetin bilmedi, bir gün kıymetin bilmedi. Dosta yalan olmaz belli, sağım belli, solum belli. Yalan dünya sana sitem eden belli, yanan belli. Kendimize gelemedik, bir gün olsun gülemedik. Adam olan belli ama kahpeleri sezemedik. Böyle bir şarkı <laughs> okumaya çalıştım.
Çok güzelmiş gerçekten. Sözleri de çok anlamlı bence.
Söz müzik bana ait. Böyle işte bir gece aldım kalem elime. Dedim bunu yazacağım. Öyle
Tebrikler, gerçekten çok beğendim.
oldu. Sizlere emanet artık şarkımız da vallahi.
Teşekkür ederiz. Zengin ya da ünlü olmak arasında kalsaydınız hangisini tercih ederdiniz ve neden?
Benim özelliğim ben biraz tabii parasız yaşamak mümkün değil ama ben başarmayı tercih ederdim. Yani benim hayatımda böyle devamlı bir işi mesela ben bir işi başardığımda çok mutlu oluyorum. O bana ayrı bir haz veriyor.
Evet.
Yani insanlar mesela zengin olsanız mutsuzsanız zengin olmanızın bir anlamı kalmıyor.
Evet.
Ama bir başarma var. Hani Nazım'ın şiiri vardı. İçimde diyor bir iş görmenin saadetiyle yaşıyorum diyor. Gerçekten o başarılar beni daha mutlu ediyor. Tabii başarı beraber yanında mutlu olmayı, parayı hepsini de getiriyor zaten yani.
Evet, aynen öyle.
Bence bilmiyorum, böyle düşünüyorum yani.
Çok doğru. O zaman bu sektörde en zorlandığınız şey neydi?
Zorlandığım şeyler aslında anlık anlık değişiyor yani. Bizim sektör aslında baştan aşağı kolay olmayan bir sektör. Çünkü biz bir hayal yaratıyoruz, bir ürün yaratıyoruz. Bunu insanların beğenisine sunuyoruz ve bundan bir meta elde etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani bunu yapmak dünyanın en zor şeyi bence. Yani biz bir elimizde bir şey yok yani. Biz hayal yaratmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu baştan aşağı zor bir şey zaten, en çok zorlandığımız. Onun dışında biz gece hayatında çok zorluklarla karşılaşıyoruz tabii. Yani sanatımızı, yaptığımız işe değer verilmediği zaman zorlanıyoruz veya çok yeterince alkış almadığımızda acaba bizi beğenmediler mi falan.
Evet.
Bunlar çok şeyler bahsedebilirim yani, çok örnekler verebilirim.
Zorlu süreçler geçiyor.
Ama başlı başına zor bir sektör zaten.
Evet ama başardınız.
Yani başardığımı düşünüyorum ama bu başarının da sınırı yok yani. Bence daha da fazla olabilir <laughs> yani başarının.
Aynen öyle, kesinlikle.
Fazla başarı zarar getirmez.
<laughs> Aynen öyle. Yeni şarkıcı olmak isteyenlere yani adaylarına ne söylemek istersiniz?
Yeni şarkıcı olmak isteyenlere yani gerçekten benim annem hep şunu söylerdi ya, bir enstrüman çalmanı çok isterdim derdi.
Hı hı.
Biz maalesef keşke çocuklukta elimize bir enstrüman tutturulsaydı belki çalardık ama maalesef öyle bir şey olmadı ama mutlaka bir enstrüman öğrenmelerini isterdim.
Evet. Hı hı.
İşin mutfak kısmını da öğrenmelerini isterim ve çok güçlü bir karakter gerektiriyor bu iş.
Evet, kesinlikle.
Bu iş çok güçlü bir karakter gerektiriyor. Yani her şeye hazırlıklı olmalarını ve inançlarını yitirmemelerini ve müziğin dediğim gibi mutfak yönünü, yani beste yapma, söz yazarı olma, sadece çıkıp şarkı söylemeyi artık herkes yapıyor. Öyle programlar var ki siz isterseniz sesiniz kötü olsun.
Aynen öyle.
Yani sizin sesinizi bir şekilde, yani örneklerini de zaten görüyoruz. Çok bu anlamda da tasvip etmediğim sanatçı arkadaşlar da var da yani ama bir şey diyemiyorsunuz.
Evet.
Ama araştırmalara göre zaten bu işin bir %80'lik kısmı herhalde dünya çapında araştırmalara göre %80'lik kısmı görselliğe dayanan bir iş olmuş artık yani.
Doğru.
Ama bakıyorsunuz kalıcı olanlara da baktığınızda yani gerçekten şairlere, sanatçılara kalıcı olanlar da yani kalıcılar yani hiçbir zaman silinmiyorlar ama öbür bomba gibi patlayan şeyler bir anda da sönüyor yani.
Bir anda sönüyor. <laughs> Peki hiç oyuncu olmayı düşündünüz mü?
Vallahi oyuncu, evde bir oyuncu vardı zaten.
<laughs> Kardeşinizin anılarını dinledik.
Nefret ettim oyunculuktan o yüzden. <laughs>
<laughs>
Yani şimdi biz oyuncu olarak girersek konuya, benim kız kardeşim zaten oyuncu, model, manken, şarkıcı, daha sayayım mı yani burada saymakla bitmez.
Hepsi var maşallah.
Tasarımcı, modelist, ne ararsanız Zeynep Yılmaz'da her türlü özellik var. O yüzden ben gece kapımı kilitleyip yatıyordum evdeyken. Bizim şöyle anımız da var. Şimdi ben evde spor aletlerim vardı.
Hı hı.
Zeynep buna çok, yani o zaman tepki veriyordu, şimdi gülüyoruz. Ben evde Ahmet Kaya dinleyerek spor yapıyordum. Ya insanlar diyor ki yani Rüzgar sen ne yapıyorsun diyor. Ya diyorum ben böyle enerji alıyorum.
Evet.
Ben böyle bir adamım diyordum. Ya beni rahat bırakın. Ben ama Ahmet Kaya artık daha fazla ağırlık kaldırıyordum bilmiyorum. Zeynep diyor ki ya bunda böyle kop kop müziklerle spor yapman gerekiyor diyordu. Ben ama mesela orada Ahmet Kaya ağladım gözyaşlarım düştü ateşe, hadi ben bench press basıyorum orada <laughs> falan. Gerçekten sonradan ben de gülmeye başladım. Evet dedim yani. <laughs> Yani ama bir dönem işe yaradı.
Ama o da size enerji veriyormuş.
Enerji veriyordu. İşte dediğim gibi Zeynep oyunculuktan gelme olduğu için, modellikten, mankenlikten gelme olduğu için sonradan benim de işimi elimden almaya çalıştı falan.
<laughs> <laughs> Evet, şimdi rakibiniz aynı zamanda.
İşte o yüzden yani ya fena fena hiç sormayın vallahi. Ne bileyim Allah sonumuza.
<laughs> Ama onun da sesi sizin gibi çok güzel gerçekten.
<laughs> Yok, gurur duyuyorum. Gurur duyuyorum. Niye diyeceksiniz? Bir anda o kadar repertuar yapıp sahnelere geçmek, o da ayrı bir başarı.
Evet.
Yani ben böyle hayranlıkla izlerim. Hatta ritim kulağı olsun, detone olmaması, ne bileyim yani bir anda müzik dünyasında Zeynep Yılmaz'ın yerini alması ve buna benim katkım olması beni ayrı bir gururlandırıyor.
Evet. Evet.
Zaten kardeşim olduğu için sonsuz gurur duyuyorum. Öyle bir kardeşim olduğu için yani.
Gerçekten çok şanslısınız.
Buradan kendisine de başarılar diliyorum.
Başarılar.
Haber Caddesi'nde yeni programa başlıyormuş galiba.
<laughs>
İnşallah çok başarılı olurlar.
Hayırlı olsun. İnşallah çok başarılı olur. Armina Babar ile birlikte başlıyorlar aynı zamanda.
Aa, evet, aynen aynen. Buradan ikisine de sevgiler, saygılar sunuyoruz.
<laughs> Selamlar, sevgiler.
Selamlar olsun. Bizden uzak duruyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Oyunculuk.
Oyunculuk <laughs> orada kalmıştık değil mi?
Evet. <laughs>
Ya oyunculuk bu okul bittikten sonra böyle bizim dönemimizde böyle kendi ayağımızın üzerinde durmaya çalıştık. Böyle babamız hadi hemen gidin bir sigortalı işe girin.
Evet.
Bizde hep bu hikayeler vardır ama gerçektir bu yani.
Memur hayatı.
Hani hep herkes bu hikayeyi anlatır. Herkeste de emin olun doğrudur yani. Ben müziğe başladığımda zaten babam demişti ne gereği var yani gitsin bir sigortalı işte çalışsın falan işte onu da yaptım.
Evet.
Çok çalıştım yani ömrüm çalışmakla geçti.
O sıra bir iki dizide böyle haçlığımız çıksın diye böyle figüranlık falan yaptım. Hatta buradan belki bir siz de hatırlar mısınız? Ama sizin belki hatırlamazsınız. Kadir İnanır'ın Marziye dizisi vardı o sıralar. Orada bir figüranlık yapmıştım.
Anınız nasıl anlatabilir misiniz?
Ya anımız, çok bir anımız yok. 5-6 saat beklettiler bir saniyelik rol için.
<chuckles>
Yani orada sadece üşüdük, donduk, bir de aç kaldık. Başka bir anımız yok.
Yemek vermediler mi?
<laughs> Yemek verdiler de yeter mi bize yani? <laughs>
Yani. <laughs> Evet.
Öyle yani oyunculuk tecrübem bu kadar.
<clears throat> Sadece o. Başka düşünüyor musunuz şu anda?
Yani. Valla sahne de bir oyunculuk biliyor musunuz?
Hı hı.
Yani sahneye çıkınca siz de oradaki rolünüz ve o enerjiyi insanlara vermeniz gerekiyor.
Evet.
Oyunculuk da böyle bir şey. Aslında bizim bütün anlarımız oyunculukla geçiyor.
Aynen öyle.
Yani oyunculuğu da başarabilirim diye düşünüyorum ama uğraşıyor muyum? Uğraşmıyorum. Şu an çünkü kendimi sadece beste, söz yazarlığı, sahnelere verdiğim için anca ona vakit yetiştirebiliyorum.
Hı hı.
Bir de haftanın 3-4 günü çeşitli mekanlarda sahne aldığımız için biraz gece hayatında da ertesi gün kendimize gelmemiz, tekrar enerjimizi toparlamamız derken bir de buna oyunculuk eklersek var ya yani hani müziğin üstüne bir şeyin geçmesini istemiyorum çünkü ben müzikle doğmuş bir insanım.
Evet. Sahne alıyorsun. Hı hı. Çok zor. <chuckles> Evet. <chuckles> Mesela Hadise şu an şarkıcılıktan oyunculuğa geçiş yaptı.
Müziği çok seviyorum. O bir hadise yani.
<chuckles> <laughs>
Önemli bir hadise tabii. Yani geçti mi?
Geçti. Evet.
Oyunculuğa mı geçmiş?
Esas Oğlan diye bir şey sinema filminde oynayacaktı.
Ya ben pek dizileri çok takip edemiyorum da aslında magazini bir tek böyle çok denk gelirse zapping yaparken böyle denk gelirse izliyorum.
Hı hı.
Demek denk gelmedi bana. İnşallah başarılı olur yani.
İnşallah.
Hayırlısı olsun hepimiz için. <laughs> Yani İnşallah.
<laughs> Herkes başarır bence. <laughs>
Yani ne bileyim yani gerek var mı yani bırakın onu da oyuncular yapsın yani şimdi gerçekten ben hani ya
Yani. <chuckles> Bir de iki oyunu başrol. Yani ilk sinema filmi de.
bilmiyorum ya.
<chuckles>
Şey gibi ya yani insanlar mesela üniversite bitiriyorlar, oyunculuk bölümünü okuyorlar.
Hı hı.
Ne bileyim insanlar okuyorlar, senelerce okuyorlar.
Evet.
Bir bakıyorsunuz birisi torpille bir yere geçiyor. Yani gerek var mı ya? Ya bırakın biraz da bu oradan da başkası nemalansın yani. Değil mi ya?
Evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Bizler mesela.
Yani her şeye yapmak yani açgözlülük gibi. Yani sen zaten orada başarılı olmuşsun.
Kesinlikle.
Sen para kazanıyorsun.
Hı hı.
Yani ne bileyim yani karşı değilim. Karşı değilim. Sadece karşı olduğum nokta ne biliyor musunuz? Ben biraz eşitçilikten yanayım. Yani
Evet.
herkesin mutlu olmasından yanayım.
Hı hı.
Yani hani ondan da ben olayım, orada da ben olayım, burada da ben olayım. Ya akşama kadar açıyoruz zaten aynı yüzler.
Doğru.
Aynı yüzler ve sanatsal hiçbir şey kalmamış. Sadece geçici şarkılara bakıyorsunuz. Tamam tutuyor. Oo tamam benim şarkım 1 milyon izlendi, 2 milyon. Ama bir bakıyorsunuz izlenmeyen bir şarkı var. Çok iyi diyorsunuz. Ya bu nasıl izlenmiyor da bu nasıl izleniyor?
Evet.
Yani işte diyorum ya Her şey bir hadise ya zaten, yani günlük hadise yaşıyoruz yani.
<laughs> PR çalışması.
Hani bunu bencillik olarak algılanmasın, son derece saygı duyuyorum ama ben olsam derim ki yani buradan da bu arkadaşım kazansın, oradan bu arkadaşım, ama herkes diyor ki artık hep ben, hep ben olmaz yani.
Hı hı. Evet, gerçekten kesinlikle olmaz.
Yani bilmiyorum yani. Şey.
Ailenizle işiniz arasında bir seçim yapsaydınız hangisini tercih ederdiniz?
Ailemle mi?
Evet.
Yani işimle ailem mi?
Evet.
Ya bu çok zor bir soru ya. <laughs> Yani tabii ki insan ailesi her şeyden önce gelir.
<laughs>
Hele bir kızım var, ellerinizden öper, 7 yaşında.
Maşallah.
Yani diyorum ya, yani canımla kızım arasında veya ailem arasında yani ailemi tercih ederim.
Hı hı.
Yani tabii ki iş o anda ikinci planda kalır yani.
<laughs>
Yani
Peki hayatınızın en zor anı neydi?
hayatımın hiç kolay anı olmadı ki.
<laughs>
En zor anı. Yani ilk Zeynep'le tanıştığım <laughs> Zeynep Yılmaz'la. <laughs> Kardeşin dediler.
Doğuştan.
Doğuştan maalesef. Sonra DNA testi yaptık. Evet kardeşimmiş. Çok zorlandım.
<laughs> Enerjisi dolduğu günden beri böyle galiba.
<laughs> Aynen çekiç gibi vuruyor enerjisi tepeme böyle, ben böyle evde artık böyle.
<laughs>
Bilmiyorum, belki de benden mi çalıyor enerjiyi?
Bence çok şanslısınız.
Yok, şanslıyız, şaka yapıyorum. En zor anlarım ya, o kadar şu an çok ani bir soru olduğu için bu soru için çok düşünmem lazım. Yani hayat bazen çok zor, bazen çok kolay. Şükretmeyi bilen insan için, biraz manevi duyguları fazla olan insanlar için bence kendi ayağının üzerinde durabiliyorsan, nefes klasik olacak biraz, nefes alabiliyorsan bence hayat zor değil.
Evet. Hı hı.
Çünkü özgürüz.
Hı hı.
Yani kendimize göre özgürüz. Diyorum ya, nefes almak bile bence bir ödül insana yani.
Bence de kesinlikle.
O yüzden hayatta zor anlar tabii ki var. Çok zor anlar var. Bazen diyorsunuz ben bunu işin içinden çıkamam. Nefes alamıyorsunuz. Bak düşünürken bile birden böyle bir duyguyu yaşıyorum. Ben onu biraz sonra şiir de yazarım ona. Diyorsunuz ki ya tamam diyor, bitti her şey diyorsunuz. Ama ertesi gün bir bakıyorsunuz güneş yeniden doğuyor.
Evet.
Umutlar yeniden yeşeriyor ama televizyonu açınca öyle iğrenç, özür diliyorum, haberlerle karşılaşıyorsunuz ki yani çocuklar öldürülüyor, kadınlar öldürülüyor, hayvanlar katlediliyor, doğa katlediliyor.
Evet.
Tekrar akşama kadar siz o topladığınız enerji akşama kadar yine gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ertesi gün yine kalkamıyorsunuz ama yine kalkıyorsunuz. Bence umut hep var. Umut hep var.
Evet.
Umut bittiğinde o zaman hayatın en zor anı işte orası. Ama buradan tavsiyem insanlara, umutlarınızı kaybetmeyin. Hep her gün güneş yeniden doğuyor yani, mutlaka doğuyor.
Siz umudunuzu kaybettiniz mi hiç?
Umudumu kaybettim ama kendimi toparlayan bir yanım var yani. Çok zor anlar yaşadım. Çok güzel anlar yaşadım. Ama hep sabrettim. Sabredince her şey tekrar yoluna giriyor mutlaka.
Evet.
Ama ben toplumsal düşünen bir insan olduğum için hani tek kendi mutluluğumu değil de ben genel herkesin mutluluğunu düşünen bir insan olduğum için biraz fazla kafam kalabalık oluyor benim böyle. Bencil bir mutluluk veya bencil bir zorluk yaşamıyorum ben yani. Herkesin mutluluğu önemli benim için.
Evet. Eşit.
Eşit olsun. Yani ama tabii bu imkansız artık yani. <laughs> Yani bu dünyada bence artık imkansız hale getirildi.
Bu devirde çok fazla zordu gerçekten.
Yani zor bir dünyada yaşıyoruz.
Gerçekten öyle.
Yani o yüzden önceden insanlar çocuklarına hemen bir büyüğünü gördüm saygı öğretirlerdi. Şimdi çocuklara insanlar kaçmayı saklıyorlar çocuklarını.
Kaçmayı öğretiyor.
Yani artık çocuk sevemiyorsunuz, ağaç sevemiyorsunuz. Ne bileyim yani ondan sonra alıyorsunuz kalemi elinize, damardan ver gelsin.
<laughs> Evet.
Şiirler geliyor, şarkılar geliyor ama elimizden gelen bu yani. Öyle yani.
Ama bir tane çok fazla.
Zor anlar oldu yani, çok oldu. Çok oldu yani. Mesela
Peki bir anınızı anlatabilir misiniz bunda? Umudunuzu kaybettiğiniz bir olay özelde ise.
çok yakın bir arkadaşım intihar etmişti. Mesela ona çok üzülmüştüm genç yaşta. Ya üzülmüştüm yani, üzülünce onun dışında sahnede zorlandım, bazen anlar oluyor. Çok geriliyorsunuz ama mesela biri çok saçma bir hareket yapıyor size. Ona cevap veremiyorsunuz o anda. Çünkü siz gülmek zorundasınız. Bir kişiye tabi bir sahne yapmıyorsunuz.
Evet.
Ya da nasıl bir şey biliyor musunuz? Alıp kafasına bir şey atamıyor. Ya sus terbiyesizsin diyemiyorsunuz. Gülüyorsunuz. O enerjiyi toplamak sizi çok zorluyor.
Doğru.
Zorluyor yani. O tür şeyler beni zorlar mesela.
Biliyorsunuz ki vizyonuna giren filmleri sunuyorum ben. Birlikte sunmaya ne dersiniz?
Olur tabii ki.
Ama başlamadan bize son bir kez şarkı söyleyebilir misiniz? <laughs> Teşekkür ederim.
Olur. Var mı isteğiniz? <laughs>
<laughs> Size bırakıyorum.
Ağladım, gözyaşlarım düştü ateşe. Yine de bu yangını söndüremedim. Kurşunlara gelirken arka mahallede, düştüm de yerlere bir of demedim. Başıma neler geldi sana diyemedim. Beni kaç kere vurdular adını söylemedim. Başıma neler geldi sana diyemedim. Beni kaç kere vurdular adını söylemedim. Of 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 of. Of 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 of. Yıkılsın evin.
Sesim kısık bu arada, sahneden geliyorum biraz.
Gerçekten çok güzeldi. Spor yaparken bunu dinliyordunuz.
<laughs> Bunu
<laughs> O zaman vizyona giren filmleri sunmaya başlayalım.
evet. Korku filmi.
Korku filmi de var, karışık. <laughs> Korku ve gerilimin hepsinin bir arada olduğu bir film geliyor. Asla Bırakma, Aralık ayında vizyonda. O halde izleyelim.
Once upon a time,
Film, post-apokaliptik bir dünyada iki çocuğuyla birlikte hayata tutunmaya çalışan bir kadının gerilim dolu hikayesini konu ediyor.
hurt them as long as they stay connected to their home.
I know this life's been hard on you boys since the world ended.
Don't feed the dog. We're not the only ones starving.
But the evil out there is clever. One touch without a rope on is all it takes. Never let go.
Never let go. Never let go. After your rope broke, did you notice anything? Why are you asking all these questions? Mama never lied to us.
It wants you to doubt me.
Maybe it's safe to leave.
That's what it wants you to think. That rope is your lifeline. Never let go. Say it.
Never let go. Maybe the world's still out there.
We're in the world now.
Her Şeyin Başı Merkür. Komedi türündeki Her Şeyin Başı Merkür Aralık ayında vizyonda.
Merhaba sevgili seyirciler. Öz Dünya Gazetesi'nden.
Film, idealist hayallere mesleğe başlayan fakat kendini bir anda astroloji yazarı olarak bulan genç bir gazetecinin ilk ve aşk hikayesini anlatıyor.
Buyurun.
Demek gerçekten mucizeler hiç beklemediğimiz anlarda oluyormuş. Ver müziği!
Gazetecilikten mezun oldun, burç yazasın diye mi? Fal bakasın diye mi?
Kimsenin seni karanlıkta bırakmasına izin verme.
Işığımı yakmaya geliyorum. Bak gör, o astroloji dünyasının kraliçesi olacağım ben. Görüşürüz.
İşime gelmeyince hep hayatın kendisi sebep. Sen onca fırsatı tep, ben aptal mıyım?
Ailenizle güzel bir hafta sonu geçirmek istiyorsanız animasyon türünde bir film geliyor. Ayı Kardeşler Zaman Yolculuğu Aralık ayında vizyonda. O halde izleyelim.
<laughs> Yakında hatırlayacaksın.
Ne? Neler oluyor?
Vic, büyük bir şehirde yaşayan ve sıklıkla iki ayı ve büyülü bir ormanla ilgili tuhaf rüyalar gören bir programcıdır.
Dur dur şunu!
Yeni bir görev.
Biliyorsun senin için hep buradayım.
Bramble Briar. Sizi özledim.
Bir uzay zaman krizi.
Eğer arkadaşlarını kurtarmazsak sonsuza kadar burada sıkışıp kalacağız.
Bu hiç olmadı.
Hazır mısın Vic?
Şimdi bunu sana ödeteceğim.
Ayı Kardeşler Zaman Yolculuğu 13 Aralık'ta sinemalarda.
Dram türündeki Başlangıçlar filmi Aralık ayında vizyonda. Hadi fragmanı izleyelim.
Oh, you started working where? In Istanbul?
Yeah.
How is it going?
It's okay.
Paris'te aynı evi paylaştığı arkadaşının beklenmedik ölümü ve İstanbul'da onarılmayı bekleyen gizemli bir Osmanlı tablosunun arasında genç bir ressam restoratörü 20'li yaşlar bunalımdan en az hasarla çıkmaya çalışmaktadır.
Senin için sorun doktorayı bırakmış olmam. Zaten bunu tartışmıştık hatırlarsan.
Sorunun sadece bir kısmı Defne.
Sanki hayatında olan bitenle çok ilgileniyormuşsun gibi.
Bu ne demek şimdi?
Defne sen bu işin eğitimini almadın mı Fransa'da doktoraya kadar?
Evet.
Sorun ne o zaman anlamıyorum.
Sen bu saatte ne yapıyorsun stüdyoda?
Gördüğün gibi iş.
Ay Defne hadi ya, yemezler. Gecenin ikisinde yorma beni.
Götürürüm onları. Fransa'ya dönme fikri huzursuz ediyor beni şu an.
Ya ben de kalabilirsin istediğin kadar. Dert etme.
Biliyorum.
Korkuyu iliklerimize kadar hissettireceğimiz bir film geliyor. Katliam Gecesi Aralık ayında vizyonda. O halde fragman gelsin.
911, state your emergency. I just came in, there's blood everywhere. Take a deep breath. Who am I speaking with?
Bir dizi kaotik olay ortadan çıkarken Nancy bir grup maskeli saldırgan tarafından terörize edildiğinde kendini yaşam mücadelesinin içinde bulur.
I feel like I'm stuck. Manager at Fat Bottom Bistro.
You're late. Again.
I'm working the late shift.
Somebody has to be there while the lights are on. You can handle that, right?
911, where's your emergency? I got these kids harassing me. Why are you doing this?
All right, you just calm down.
They're out there and they're messing with me. I'm all alone here. Did you hear anything I just said?
Yep. You're here all by yourself.
No! I'm all alone here. I'm all alone here. Make sure to bring that Fat Bottom back to Fat Bottom Bistro again soon.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Rüzgar Bey geldiği için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bizi ağırladınız.
<laughs> Teşekkürler. Haftaya yeni bölümümüzde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.